Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar çok mutlu bir haberim var. Sabah kalktım ve e, her zamanki gibi kanalıma girdim. Bir de ne göreyim? üç yüz bir abone olmuşuz. Arkadaşlar size çok teşekkür ederim. Bugünü bekliyordum. Evet, bugün kutlama yapacağım. Ve bu yüzden giyineceğim. Hazırlanacağım sizlerle beraber. Bu üç yüz, e, üç yüz bir, hatta üç yüz abone kutlaması diyelim. İnşallah dört yüzü beş yüzü de göreceğiz. Allah nasip ederse e, güzel yerlere ulaşacağız. bin abone de olabiliriz. E, şimdi ilk önce elimizi yüzümüzü yıkayalım bir. Misler gibi kokalım. E, evde tekim şu an. Tuvalete gidiyorum. Evet arkadaşlar, çok güzel bir gün bizi bekliyor. <coughs> yüz bir abone olmuşuz ya. İnanabiliyor musunuz? İnşallah daha büyük şeyleri görürüz. Arkadaşlar burada sesim için özür dilerim. Benim sesim gitti. Boğazım da ağrıyor ama sizin için video çekiyorum. Short videoları, kısa videolar çekiyorum. CapCut'tan yapıyorum. Ondan sonra bazılarını tabletten uzun video olarak çekiyorum. Telefonumun şarjı olmuyor. Çünkü telefonum bozuk yani arkadaşlar. Elimi yüzümüzü yıkayacağız. Ah, vallahi bak. Bunu şöyle <laughs> şunu alalım. Yüzümü kurutayım. Şu an e, maymuna benziyorum. <laughs> Evet, ilk ben kalktığımda böyle oluyorum arkadaşlar. Ben arkadaşlar öğlen metabile gidiyorum. Yani pratik hafızaya gidiyorum. Orada arkadaşlar çok zaman geçirdiğim için okulda yüzüm güzel oluyor benim. Ama arkadaşlar sabah kalktığımda benim yüzüm çok çirkin oluyor. Ve ben bunu fark ettim. Gözlerimi şöyle kapaklarını da. Şimdi gidelim üstümüze şunları giyeceğim. Onları birazdan yapacağım. İlk önce şimdi e, günlük şeyimizi yapalım. Arkadaşlar vazelin var. Markası zaten gitmiş şurada. Yine de okuyabilirsiniz belki. Arkadaşlar şey değil, marka reklam değil, tamam mı? Böyle bir tane e, vazelin. Ya, reklam değil, sıhhatın Beyaz vazelin. Sıhhat'ın beyaz vazelini. Evet arkadaşlar, bunu üstümü ve başımı giyindikten sonra kirpiklerime ve tırnaklarıma süreceğim. Bakın arkadaşlar, iki gündür tırnaklarıma sürüyorum ve tırnaklarım uzadı. Tırnaklarımın da şekli kötüdür. Yani siz söylemeden ben kendim söyleyeyim. <coughs> Üstümü giyineceğim ilk. O yüzden sizi şöyle alıyorum. Şurada giyineceğim. Böyle çoraplar var. Ama benim ayağımda çorap var. Şöyle göstereyim. Ama ayağımda beyaz bir çorap var. Ben onunla mutluyum. Ben şimdi bunları kenara gelip geliyorum. Evet, o sırada okul nasıl gidiyor? Bugün pazar günü. Şanslı değilim. Ödevim var ve ben üç yüz abone olmamı kutlayacağım. Arkadaşlar ama benim için böyle çok büyük bir başarı. Benim kanalım e, var bayağıdır. İlk başta iki bin yirmide bir tane e, e, artı yerine tıkladım. Oradan bir tane şarkı seçtim. O şarkıyı da bilmiyordum. Ondan sonra arkadaşlar ağzımı kıpırdatmaya başladım. Ondan sonra baktım ki video çekmişim. Ondan sonra oluştur dedim. Baktım arkadaşlar hesap açıldı. Ondan sonra arkadaşlar böyle videolar falan yükledim. Köpeğimle oynadım. Kuş aldık. Öyle öyle derken büyüdüm ve bu yola geldim arkadaşlar. Ama çok çok güzel şu an benim için. Çok büyük bir şey. Başarı. Diğerleri, diğer YouTuber'lar arkadaşlar beş milyon abone olurken bizim burada daha üç yüz abone olmamız şaka mıdır? İnşallah biz de bir gün beş yüz milyon abone oluruz. Daha bini görememişiz ama olsun. Evet arkadaşlar, altıma bunu giyeceğim. Böyle. İnşallah güzel günler bekliyor bizi. Eh, ayağım. <laughs> Yere yapışıyordum. Evet arkadaşlar. Ayakkabı, ayaklarımı giyelim. Aslında arkadaşlar bugün yapmayacaktım. Ya YouTube hesabıma girdim arkadaşlar. Dedim bir bakayım. Yeni video çektim dedim nasıl olmuş. Baktım arkadaşlar üç yüz abone yazıyor. Ay üç yüz bir abone yazıyor. Allah dedim, üç yüz abone olmuşum dedim. Çok mutluyum şu an. O yüzden bunu kutlayacağım. Üstüme de bunu giyeceğim. Böyle kırmızı bir şey. Arkasında da Good Vibes Vena Good Times yazıyor.
Şöyle. Bayağı bir büyük ve arkadaşlar kalın. Kalın, büyük ve arkadaşlar ağır. Anladınız siz. Evet, giyindim geldim. Böyleyim. Şimdi arkadaşlar saçımı yapacağım. Hop, tokamızı çıkaralım. Şimdi saçımı topluyorum. Saçım kaşınıyor. Bugün banyoya gireceğim. Gece yatmadan önce banyoya gireceğim ve uyuyacağım. Annem bugün saat dokuzda geliyor. O yüzden bir onda yatacağım. Aslında dokuz buçukta yatıyorum. Bazen arkadaşlar on birde yattığım oluyor yatakta uyuyamadığım zaman. Yatakta kıvranıp duruyorum. Televizyonu açıyorum. Annem geliyor kapatıyor. Yine açıyorum. Öyle işte benim hayatta böyle. Saçımı da şöyle. Tamam. Şimdi ortadan ikiye ayırıyorum. Hoppa. Evet arkadaşlar, biz geçen benim pratik hafızada sınav olduk. Ve kendimden çok kötü bir puan bekliyorum. Hiç iyi bir puan beklemiyorum. Çünkü ben çalışmamıştım. Matematikteki soruların hepsini attım diyebilirim. Çünkü arkadaşlar çok zaman alıyordu. Zaten Türkçe kolaydı. iki dakikada bitti. Fen de kolaydı. Sadece arkadaşlar matematikte zorlandım yani. Gerçeği bu. Matematikte zorlandım sadece. Onun dışında e, hiçbirinde zorlanmadım. İngilizce'de e, sayıların okunuşu falan vardı. O yüzden pek şey yapmadım. Yüklenmedim. E, arkadaşımdan kalem falan istiyordu. E, friends, e, pencil, pencil, e, pencil, way you speak falan diyordu. İşte way you speak demiyordu ya, pencil falan diyordu. Arkadaşım pen, kalemini verebilir misin varsa falan diyordu. Saçımı keselim mi arkadaşlar? Güllerimi alayım mı? Yapayım mı böyle bir şey? Şaka yaptım. Öyle bir şey hayatta yapmam. Yapacağım sandınız değil mi? Vay sizi çakallar. Özür dilerim çakal dedim ama. Evet, şimdi saçımı toplayacağım. Şu kahküllerimi önde bırakmak istiyorum ve bunu arkadaşlar <coughs> bu anı gerçekleştirdiğim ve hiç unutmamak için video kaydını alıyorum.
Köpeğim yine ağlayacak şimdi. Şu an arkadaşlar şuradaki saçları ayırıyorum. Tamamdır. Bunlar kalsın. Şimdi arkadaşlar bunları havadan toplayacağım. Şunu şöyle yapacağım. Ve toplayacağım. Burada sanki çok var, burada az var. Şimdi ikisi de ortalandı. Arkadaşlar ben kendimi hasta hissediyorum. Ama nedense enerjiyim. İşte ben kuzenimle bir tane şarkıya şa, e, bir tane Twice'ın bir tane şarkısıyla dans yaptık ama çok güzel oldu. Ama yani biraz em, değişik. Çünkü kameranın önünde yapamam ben bunu. Animal trip trip. Neyse. Şimdi kahküllerimde sıra. Ya bu kahküllükten çıkmış, kırpma da değil. Şunu şöyle düz yapacağım. Bakın görüyor musunuz? Şuradakini alacağım. Ben okula giderken de böyle uğraşıyorum. Tamam. Şimdi bunu hop, ayırdık. Buradan çıkmış. Allah'ım ya. Ben çok zor bir durumdayım. Bak şu çıkmış arkadaşlar. Şunu şöyle yapacağım. Heh. Okey. Evet, saçım şu an böyle. Saçımı e, şunu takacağım. Çünkü burada bir saç teli var. Tamam. Taktım onu. Okey. Şu an sağlam saçım. Bunu, bunu açmamış. Bunu açalım. Ay, ay hepsini lavabo içine gitti. Salak kafam benim. Neyse bir şey olmaz. Lavabo temiz zaten.
Arkadaşlar bir tane şarkı var. Aklıma takıldı. Evet arkadaşlar. Yanımda şu an böyle bir şey var. Bunu vazelin buna vazelin sürüp kirpiklerime süreceğim. Kirli mi gözüküyor? Bana mı öyle geliyor yani? Yıkadım mı yani çünkü? Yine yıkayalım. Bugün çok mutlu günüm. Bugün çok mutlu günüm. Aa, çok uyumlu. İyice yıkayalım. Tamamdır. Böyle daha temiz şu an. Bir de silelim. Bakın. Bu şekilde kirpiklerime vazelinle süreceğim. Şimdi vazelin alıyorum ve başlıyorum. Arkadaşlar kirpiğe vazelin sürmek kirpiği uzatıyor. Şöyle. Şöyle sürüyoruz. Şöyle. Kirpiğim yapıştı. Böyle. Bakın. Yaydık. Elinizle iyice yayıyorsunuz. Benim kirpiklerim az ve küçük. O yüzden ben böyle elimle yapmak zorunda kalıyorum. Sadece bunu böyle küçük küçük yapıyorum. Şuraya koyuyoruz. Hoppa. Şimdi ben şu an bir şeyle uğraşıyorum. Şimdi alt kirpiğime süreceğim. Çok dikkatli olmam gerekiyor. Bir alt kirpik ah çok önemli. Heh, tamam. Şimdi bu şuradan alacağım. Alta süreceğim. Buradan alacağım. Tamam.
Tamam. Kirpiklerimizi sürdük. Ben kaşlarımı da hafiften sürüyorum. Yani kaşlarımıza pek sürmeyelim. Çünkü şey olasılığı var. Yanma. Ama sadece kaşlarda var bu olasılık. Yani bu şeyi e, vazelin sürdüğüm kirpik şeyini yıkıyorum. Temiz olsun. Şöyle. Şöyle şöyle bunu suyla yıkadım ya. Hiç kurutmuyorum. Bakın şöyle havaya kaldırıyorsunuz, tamam mı? Görüyor musunuz kaşlarımı? Ondan sonra şöyle yapın. İçi kalsın ama. Bakın. Buraya da aynısını. Böyle daha olgun gösteriyor yani. Ben böyle yapıyorum. Ama siz başka bir yöntemle yapabilirsiniz. Ama ben bu yöntemle yapıyorum. Bakın. Şimdi arkadaşlar elimize vazelimizi de sürdük. Şu diptekiler beni rahatsız ediyor. Ama kalması gerekiyor. Şimdi önce elimi bir güzel yıkıyorum. <coughs> Çok özür dilerim. Sesten ve öksürükten dolayı. Şu an kaşlarım çok güzel hissediyorum. Evet, elimizi yıkıyoruz. Ve birazdan çıkıp hazırlayacağız. Şöyle. Elimizi bir güzel yıkıyoruz. Ve şu an hazırız. Ellerimizi temizleyelim. Kaşlarımızı. Şöyle yapıyorum. Ve evet, burada işimiz bitti. Her yeri toparladık. Şimdi arkadaşlar pastayı hazırlamaya gidiyoruz. Pasta hazırlayacağız. Pasta. Gelin arkadaşlar şimdi pasta hazırlayalım. Evet. Mutfağımıza geldik. Bu meşhur mutfak. Şimdi önce sizi kamerayı böyle koydum. <coughs> Benim evimde pasta malzemeleri yok. O yüzden ben şöyle bir şey yapacağım.
Şunu alalım. Şöyle bir kek. Şimdi sen tabak. Şöyle, böyle bir tabak. Poti kekimizi açıyoruz. Açalım. Biraz temizlik. Açıyorum. Şöyle getiriyorum. İnşallah bozulmaz. Bunu çöpe atıyorum. Şimdi ama bu böyle kalmayacak. Böyle arkadaşlar şeyleri koyuyorum. Ama arkadaşlar or <coughs> ortada bir yuvarlak olacak. Bu yuvarlak ne için birazdan söyleyeceğim. Yani göreceksiniz. Biraz büyük sanki. Böyle etrafına koyuyorum. Oralarına da koyacağım. Bugün senin YouTube'un üç yüz abone olmuş Tuana. Bak bu zamana kadar bekledin ve başardın ve başardın. Bak bu sefer çok güzeldin, başarılı oldun, mutlu oldun. Bekle, bir şey getirip geliyorum. Ortasına koyalım da küçük geldi. Makinenin aklında bir şey var. Şunları çıkaracağım. Çok güzel oldu. Ay. Aa, kekim gitti. Kekim öldü. Neyse. Hayırına. İnşallah hayırlıdır. Bekleyin. Daha bitmedi.
Şaka yaptım tabii ki de öyle yapmayacağım. Bunu şöyle alıyoruz. Ay elim yanıyor. Durun arkadaşlar, Nutella yandı. Hı, tamam. Evet, başlıyoruz. Işıkları kapatayım. üç yüz abonemiz kutlu olsun. Evet, diliyorum dileğimi. Sizle beraber dinleyelim. Allah'ım inşallah daha büyük, daha güzel abonelere kavuşuruz. Abonelerimle daha bir sürü video görürüz. Hayatımızda sevdiklerimiz her zaman yanımızda olsun. Kötülüklerden saklasın bizi. Amin. Hadi siz de üfleyin. Bir, iki, üç. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle mumumuzu alalım. Şimdi bunu yiyeceğiz. Bekleyin Abuzittinler. Özür dilerim Abuzittin. <laughs> Şimdi bir tane çatal aldım. Ve bekleyin. Sandalye çekeyim oraya. Ve su doldurayım. Neyse, hayır oğlum. Bardağımın tatlılığı peki. Evet, yanınıza geliyorum. Şimdi arkadaşlar bir söz söylemek istiyorum. Beni buralara kadar getirdiğiniz için hepinize içten çok teşekkür ederim. <coughs> Beni abone, bana abone olduğunuz için, videolarıma baktığınız için çok teşekkür ederim. Yeniden üç yüz abonemiz kutlu olsun. Bakın. Çok tatlış değil mi? Diye yiyelim bunu. Bu da biraz değişik. Yani Benim evimde bu şartlar vardı. Ben de böyle yaptım. <gasps> Köpeğimin, köpeğim şu an ayağımın altında. Bir şeyler arıyor. Hani şunu şöyle köpeğime bir tane vereceğim. Neyse. Yazık canı çekti. Hı. Arkadaşlar canımız çektiyse çok özür dilerim. Sonra arkadaşlar yılbaşı yaklaşıyor. Yılbaşına son gün kala ya da yılbaşı günü akşamı video gelebilir. Hem de uzun. Bir saatlik falan. Gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Yılbaşına on gün falan kaldı. Oy. Hmm. Şurada bir şey var. Merak ettim. Bal. Balla ceviz bu arada. Aa, ben bunu çok seviyorum. Arkadaşlar bir bildiren, bildirme yapacağım. Bu aralar bir tane şarkı var. Bilen bilir, bilmeyen bilmez. Alt tarafı bir elma yedik beraber. Zehir zıkkım oldu bize badem. O şarkı var ya arkadaşlar. İşte o şarkı benim duyduğuma göre Hazreti Havva E, diğer tarafta ya bir tane yasaklı bir tane elma yemiş. Sonra dünyaya gönderilmiş ve e, bu şarkıyı dalga geçmek için çıkarmışlar. Ve seni de sevmedim Adem. Doğruyu duymak istiyorsun madem. Alt tarafı bir elma yedik beraber. Zehir zakım oldu bize babadem. Öyleydi galiba. Yani kim yaptıysa çok ayıp yapmış. Şunları ayıracağım. <coughs> Mesela arkadaşlar eskiden benim videolarıma hiç kimse bakmıyordu. Hiç kimse. Bana dalga geçiyorlardı. Arkadaşlar sizin de canınızı daha çok çekmesin. Beni izlediğiniz ve beni bu başarıya getirdiğiniz için çok teşekkür ederim. İşten çok teşekkür ediyorum yine. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.